Hı? Akıyor buradan, şunu döndürüyor. Buradan buğdaylar gidiyor. Ve un oluyor.
Ne? Ben de. Peki burası?
Suyun gittiği yer orası da. Düşersin ha.
Hmm.
Burada bir tane kesme makinesi var.
Baksana. Buraya otur.
Burası ahşap atölyesi mi?
Makinede.
Baba. Burası
Şimdi onunla çekmek.
bir şey bir
Değirmenin suyunun çıktığı yer de burası.
çok sağlam. Ha baba bak. Baba. Baba sen baba.
Bakmadığın her saniye
Dur, dur sana yemek vereyim.
Nasıl ağlar bu?
Şurada salıncak var Yusuf.
O salıncak gibi.
Su değirmeni elektrik yokken daha, elektrik icat olmamışken makineleri bununla çalışıyor. En çok işlerine yarayacak şey de buğday. Buğdayı un haline getirmek için yapılmış bir makine. Bunun içi, bak burası var ya, bu boru. Hani sen kaydırak gibi görüyorsun ya, bu kaydırak var burada diyor çocuklar geldiği zaman. Bu boru ağzına kadar suyla doluyor. Tamam mı? Doluyor ağzına kadar. Şu da bunun ucu. Bu da bunun ucu. Tamam mı? Gel buraya. Gel. Gel. Sen mühendis olacağa benziyorsun. Gel bakayım.
Hmm.
Gel.
Peki şu demirler ne?
Bak şimdi. Bu da çark. Tamam mı? Şunun ucu, bunun ucu gördün mü bak oraya oraya. Su oradan çıkınca o pervanelere vuruyor. Buna vuruyor böyle. Bunu döndürüyor. Bu dönmeye başlayınca bak ortada bir tane mil var.
Evet. O, o, o da ondan.
O, o da dönüyor. Evet. O da dönüyor.
O,
Yukarıda iki tane bir büyük taş var şu kalınlıkta, şimdi göstereceğim.
evet.
Alttaki taş sabit duruyor. Üstteki taşı döndürüyor bu böyle. Burada böyle döndürüyor.
O, orada da orada da buğdaylar ezilince un oluyor.
Evet, arasına dökülen buğdayları eziyor. Orada un ambarı var, oraya atıyor. Onu göstereceğim ben sana şimdi. Gel yukarıya.
Ben de nasıl baktım?
Gel buraya. Buraya buğdayı koyuyoruz. Heh. Şu buğdayı buraya döküyoruz. Bu sacın, bu da buradan eğil bak. Buraya dökülüyor buğday. Tamam mı? Bak içine buğday atalım bak şimdi.
Ahmet gel.
Bak şimdi. Şu da taş dönmeye başlayınca,
Hmm.
bak bu taş dönmeye başlayınca, bak buraya bak buraya bak. Şu taş dönmeye başlayınca şu taşın üstünde ayak ne oluyor? Oynuyor böyle böyle. Oynayınca buğday bak aradan dökülüyor içine.
Bak bak bak.
Çalışınca. Anladın mı?
Mantıklı bir sistem.
Eğer çok dökülüyorsa bunu yukarıya kaldırıyoruz. Oynadığı zaman az dökülüyor o zaman. Daha da yukarı kaldırırız. Boğulmasın diye su azsa daha az dökülür. Tane tane. Bu bunu altına giren buğday iki taşın arasında eziyor. Buraya da un olarak düşüyor. Burada un ambarı bak.
Hakikaten, hakikaten de un varmış.
Hmm.
Bak. Buna tam buğday unu deniyor. Farkı ne hocam?
Bu alttan dönenlerden. Dik değil de yatay değil mi?
Ya bu dikey millet, dik mili dik ya böyle.
Dikey. Ha.
Bunun, bu değirmenin diğer şimdiki değirmenlerden farkı bir doğal taş olması. Üç tane farkı var. Doğal taş olmasının çok bir önemi yok da. Alttan su soğutma olması, taşı soğutuyor. Bir tanesi de bilye yok göbeğinde.
Hmm.
Söğüt ağacıyla sıkıştırmış, şey zor dönüyor. Mil zor dönüyor. Bunun nedeni de fazla rotar yapmayıp da buğdayı yavaş yavaş yapması.
Ha, ince yapması.
Yine şeyin, buğdayın yakmamak için.
Buğdayın gözü yandı mıydı ne oluyor? Hamur kalkmadı derler ya.
He.
Önceden de kimyasal yok ki atasın içine kalsın. O yüzden hamuru şeyi buğdayı en yavaş biçimde altta soğut, soğutarak taşı yapmak.
Hmm. Yakmadan.
Eğer sıra çoksa değirmende biraz değirmeni şey yapar. E, suyu fazla verir. Rotayı fazla yaptırır.
Ha.
Ona lökleme derler. Değirmene yani.
Hocam e, bu taş duvar işçiliği kolay bir işçilik değildir yani.
Şimdi bunu yaparken Altı hocam biliyor musunuz?
Ahmet gel.
Altı bıçak biliyor musunuz?
He. Biliyor biliyor.
O benim. Görüyor musun?
He.
Yaprak damarları bile belli bak.
Bak Ahmet, yaprakları görüyor musun? Taşın altında, toprağın altında kala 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 fosilleşmiş.
Evet, burada çürümüş ağaçların yerleri burada, deliklerde.
Dalları belki.
Evet.
Bu şimdi ağaç mı?
Hocam bunu iyi sakla.
Masalardan, masalardan aklınıza gelen her şey kendim.
Aç bakayım suyu.
Sadece içiyorum.
İt. Sadece itiyorsun ha.
Dur öyle yapma. Ağaca da zarar verme.
Şimdi geri çek kapansın. Tamam.